Abi, seninki geldi.
Hay cehenneme gidesice ya.
Selamun aleyküm. Ne bakıyorsun Mustafa?
İsmail bak kaşınma. Alacağım ayağımın altına olacak sonunda ha.
Geçmedi mi hırsın? Ha? Neyin hırsı bu? Yolun ortasına bırakıp çekip gittin. Köye dönene kadar anam ağladı benim ya.
Ha beter ol. Oh daha beter ol inşallah.
Puh senin söylediğine. Yakışıyor mu Mustafa sana ya? Yazıklar olsun.
Bak İsmail, burnumun dibinden kalk git vallahi şimdi elimden bir kaza çıkacak ha.
Ya ben sana ne yaptım Mustafa? Bu düşmanlığın sebebi ne? Ne yaptım ben sana? Bir tıfıl çocuğa karşı çıkamadın diye acısını benden çıkarıyorsun ya.
Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? He? Ne dalga mı geçiyorsun lan? Lan sen benim elimde kalmaya mı çalışıyorsun lan? He?
Mustafa sakin ol, elinde kalacak lan.
Gel Mustafa gel. Lan vereceksin lan bana paramı, duydun mu?
Ben nereden bulacağım da 50 bin lira sana vereceğim?
İsmail amca, İsmail amca. İsmail amca, İsmail amca.
Ne var lan?
Üftade yenge düşmüş, koş.
Ne diyorsun oğlum sen?
Evde düşmüş, çok kötü. Anam bir çığlığına koşmuş. Ambulansı aradılar, şimdi hastaneye gidiyorlar.
Lan bu eksikti. Üftade.
Lan İsmail! Bana bak, paramı vereceksin lan! Lan lan siz de bırak.